Dostlarım bugün karşımızda SteelSeries'in dünyanın en güçlü, en dayanıklı ve bir numaralı mekanik klavyesi olduğunu iddia ettiği Apex Pro ile karşınızdayım. Dostlarım şimdi bu mekanik klavyemize baktığımız zaman SteelSeries bu mekanik klavyenin üzerinde uçak gövdesinde kullanılan alüminyum gövdenin aynısını birebirini buraya güzel bir şekilde kullanmış. Burada beş bin serisi alüminyum bir gövde kullanılmış ama bunun yanı sıra bu mekanik klavyenin bir güzel tarafı ne biliyor musunuz? Bunda yüz milyon tıklamaya dayanıklı SteelSeries'in geliştirmiş olduğu omnipoint mekanik tuşlar bulunuyor ki bu işin en güzel tarafı. Birazdan buna bakacağız çünkü omnipoint mekanik tuşlar acayip tuşlar. Çıkartalım kutudan. Hadi başlayalım. Şöyle küçük bir tane meyve bıçağıyla hemen hızlı bir şekilde buraları kesiyorum. Daha ilk defa sizinle açıyorum bunları. Şuradan da kestik mi? Okey. Ve kutudan çıkartacağız ama unutmayın, incelediğim ürünleri siz kendiniz yukarıdan oylayabilirsiniz. Kendi puanınızı kendiniz verebilirsiniz. Yukarıdan anket çıkacak. O ankete tıklayarak bu ürüne kendi puanınızı verebilirsiniz. SteelSeries Apex Pro ile karşınızdayım. Bu klavyenin aslında bir güzel noktası da ne biliyor musunuz? Bu klavyenin üzerinde O L E D bir ekran bulunuyor. Ama bu klavyede kullanılan uçak malzemesinin yanı sıra özellikle omnipoint mekanik tuşlar benim acayip ilgimi çekiyor. Yani buradaki O L E D ekran okey çok güzel ama bu benim pek ilgimi çekmiyor. Benim ilgimi çeken nokta üzerinde bulunan omnipoint mekanik tuşlar. Bunları şöyle kenara alacağım. Şimdi güzel bir şekilde burayı şöyle bir açmak istiyorum. Burayı açtığım zaman bayağı kalın bir kablo var. Kablo çok kalın. Ben burada kumaş kaplı bir malzeme görmek isterdim. Kumaş kaplı bir malzeme görmemek birazcık beni üzdü. Gerek var mı? Aslında yok. Hani bu kablo için bir kumaş kaplı, işte kumaş kaplansın zarar vermesin gibi olayı yok ama estetik anlamda çok daha güzel durabilirmiş. İki tane burada U S B'miz var. Bu iki U S B'nin esprisi ne biliyor musunuz? Bir tanesi mekanik klavyeyi çalıştırıyor. Bir tanesi de mekanik klavyenin üzerinde bir U S B girişi bulunuyor. Burada ara birim için ayrıyetten bir tane kablomuz burada bulunuyor. Bunları şöyle bir kenara almak istiyorum. Klavyemizi buraya koydum. İçerisinden bir kullanım kılavuzu var. E, ama işinizi görecektir. Burada hangi tuşa basarsanız ne olur ne eder ama adet yerini bulsun. Ve bir tane de manyetik bir bilek desteği geliyor. Bilek desteğimize baktığımız zaman üzerinin kauçuk. Üzeri kauçuk olmuş. Burada kauçuk bir gövdemiz var. Orta kısmına SteelSeries yazmışlar. Gayet güzel ve şöyle çevirdiğimiz zaman alt tarafta kaymasını engellemek için toplamda iki, dört, altı, sekiz tane kauçuk ayak bulunuyor. Bayağı fazla ha. Ve burada iki tane de mıknatıs bulunuyor. Bu mıknatıslar klavye güzel bir şekilde kenetleniyor. Burada bir sıkıntımız yok. Bunu geçiyorum. İçerisinden başka bir şey çıkıyor mu? Bence çıkmalıydı. Böyle özellikle yüksek fiyatlı ve kaliteli bir üründe ben ufak böyle bir hediye tarzı bir şey görmek isterdim ama bunun içerisinden böyle bir şey çıkmadı. Bunu kenara alıyorum. Ve işte karşımızda SteelSeries Apex Pro. Abi bir şey söyleyeyim mi? İşte bu üst seviye markaların klavyeleri gerçekten hani kalite kokuyor. Bak ya ne kokuyor biliyor musun? Hani sıfır araba olur ya, sıfır arabanın bir kokusu vardır. Aynı o kokuyor. Neyse bu güzel bir şey. Geçiyorum. Alt tarafa baksanıza bak, alt tarafta ne var biliyor musunuz? Burada kablomuzu kasanızın durumuna göre kablonuzu buradan böyle yönlendirebiliyorsunuz. Veyahut da ortadan çıkartabiliyorsunuz. Veyahut da sağdan. Yani üç bölgemiz var. Orta, sağ ve sol kısımdan kablonuzu istediğiniz şekilde buradan iç hattan yönlendirerek çıkartabiliyorsunuz. Atıyorum.
Sağ kısımdan çıkarttım. Gayet güzel oturdu. Masada güzel bir şekilde duruyor. Herhangi bir şekilde bir sallanması, bir şey yok. Ağır bir mekanik klavye. Çok çok da ağır değil, açık söyleyeyim. Çok ağır değil ama ağır yine de. Malzeme kalitesi anlamında güzel. Hani diyor ya, bu dünyanın en dayanıklı mekanik klavyelerinden bir tanesi. Eğer ben bu mekanik klavyeye bin liranın üstünde para veriyorsam bunu yaparken korkmamam gerekiyor. Şu an güzel bir şey oldu. Hiçbir tuşum çıkmadı. Bilek desteğimizi güzel bir şekilde hop yapıştı. Görünüm itibariyle inanılmaz premium duruyor. Onu söyleyebilirim. Lakin kauçuk kısmında bir şey fark ettim. Bak şöyle görebiliyor musun burayı? Umarım kameradan çıkıyordur. Bak şu kenarları sanki zamanla böyle elimiz çarpacakmış, kolumuz çarpacakmış da çıkacakmış gibi duruyor. Bak aklınızda bulunsun burası. Şu kenarlar biraz benim dikkatimi çekti. Onun yanı sıra acayip bir şekilde bu bilek desteği parmak izi bırakıyor ve kir tutuyor. Yine bu da aklınızda bulunsun. Bak şu anda yeni açtım. Hemen üzeri tozlandı. Ama güzel olmuş yani. Burada klavyemizin orta kısmında bir SteelSeries yazısı var. Bunu bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Yine aynı yere denk gelecek şekilde kauçuk ayağımızda da SteelSeries yazısını burada görebiliyoruz. Güzel. Yani burada ayaklarımı da yükselttiğim zaman şu anda gerçekten çok üst seviye ve çok güzel bir görünüme sahip mekanik klavyemiz oldu. Laptopuma bağlayarak şu mekanik klavyeyi size iyice bir göstermek istiyorum. Abi kabloya baksana ya, yemin ediyorum şey gibi, elektrik hattı gibi ya. Elektrik hattı gibi kablo mu olur birader, bu nedir ya? Klavyemizi çalıştırdık. Burada renkler falan geldi. Gayet güzel duruyor. Ama bak burada O L E D ekranda bir uyarı verdi. Klavyemize update, yani firmware update'i gelmiş. SteelSeries N G'nin üzerinden de bu update'i yapmamız mümkün. Bize güzel bir uyarı verdi. Bu güzel bir şey. Yani mekanik klavyemiz aslında SteelSeries firmware update'inden tutun da kendi yazılımına kadar bütün update'leri sağlayabiliyor. Bu güzel bir şey. Buraya kendi yazılımını destekleyecek şekilde oyunlar hakkında bilgi alabiliyorsun. Ne kadar canın kaldı, ne kadar adam öldürdün, ne kadar kill'in var, ne kadar damage'in var. Yani bir oyun SteelSeries'de yaptığı anlaşmaya göre burada O L E D ekranın sonu yok abi. Burada her şeyi kullanabiliyorsun. Onun dışında kendi yazılım üzerinden buraya istediğin şeyi yazabiliyorsun. Kendi logondan tut da hepsini koyabiliyorsun. Ama burasının pek bir önemi yok aslında. Tamam, buraya adını soyadını yazdın, güzelce ne koydun. Okey. Ama benim en çok dikkatimi çeken şey, atıyorum Counter Strike oynuyorsunuz. Ne kadar adam vurduğunu burada gösteriyor. Apex Legends oynuyorsunuz. Ne kadar adam vurduğunuz, ne kadar damage aldığınız, ne kadar killinizin olduğunu gösteriyor. Eğer SteelSeries o yazılımla, o oyunla anlaşma yaptıysa. Mesela Spotify'nin SteelSeries'le anlaşması var. Burada hangi şarkının çaldığını, volümünü, şarkının hangi süresinde, hangi dakikasında olduğuna kadar hepsini sizlere gösteriyor. Yani burada SteelSeries yaptığı anlaşmaya göre oyun yapımcısıyla veyahut da yazılımın sahibiyle yapmış olduğu anlaşmaya göre buradaki O L E D ekranın hiçbir sınırı yok. Yani bu O L E D ekran ilerleyen dönemlerde çok farklı yerlerde olabilir. Onun için O L E D ekranın burada olması büyük bir avantaj. Yoksa şunu demiyorum bak, of abi çok iyi bir şey değil.
Şu an ben Counter oynarken O L E D ekrana bakar mıyım? Hiç bakmam. Umurumda olur mu? Hiç umurumda olmaz. Açık söylüyorum. Neye bakarsın? Maç sonunda mesela. Maç sonunda kaç kill aldım? Bir önceki maç neyim vardı? Neyim yok? Ne kadar damage attı? Veyahut da burada bir istatistik olabilir. Her şey olabilir. Bu şekilde özelleştirme yapılabilirse süper bir şey. Mesela ne olabilir? Atıyorum. YouTube kanalın vardır. YouTube kanalına bu yazılımla entegre edebilirsin. Hangi abonede olduğunu gösterir. En son hangi yorumun geldiğini gösterir. Kendi kanalına bunu eğer senkronize edebilirsen ki eğer SteelSeries bunun anlaşmasını Google'la yaparsa ne olur mesela? Burada hangi abonenin olduğunu, kaç abonenin olduğunu, en son hangi kişinin abone olduğunu, en son hangi videoyu yüklediğini, en son hangi videoya hangi yorumunun geldiğini kadar hepsini burada görebilirsen inovasyon anlamında buradaki O L E D ekranın aslında sınırı yok. Bu güzel bir şey. O L E D ekranda sağa kaydığın zaman burada benim sevdiğim ve sevmediğim bir özellik var. Ne bunlar biliyor musunuz? Buradaki multimedya tekerleği on numara. Dokusu, hissiyatı, vermiş olduğu geri tepki, o tıkır tıkır dönmesi var. Tıkır tıkır dönüyor ya. Oldukça güzel. Ama burada bir tane multimedya tuşumuz var. Play pause sağlıyor. İleri şarkıya geçeceksen iki kere basacaksın. Başka bir komut vereceksen üç kere arka arkaya basacaksın. Yani ben bir şarkıyı atlayacaksam şunu yapmak istemiyorum ya. bir, iki, üç. Keşke birazcık daha geniş tutsalarmış. Buraya multimedya tuşlarını koysalarmış. Olabilirmiş. Tek bir tuştan her şeyi yapmak biraz zor. Günün sonunda bununla pek uğraşmazsınız ama özellikle volümü kısmak, açmak ve tek bir tuşla, yani buradaki volüm tekerleğine bastığınız anda sistemin sesini komple kapatmak ve açmak anlamında buradaki tekerlek ve tekerleğin dokusu çok güzel olmuş. Burası okey. Şimdi burada klavyemizin tuşları omnipoint mekanik tuşlar. Bu tuşlar patentli SteelSeries'e ait olan tuşlar ama bu tuşların şöyle bir özelliği var ki bu çok güzel bir şey. Bu tuşların basım derinliğini kendinize göre yazılım üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. Mesela diyeceksin ki ben bu tuşa elim parmağım, parmağım değdiği anda aktif olsun bu tuş. Bunu ayarlayabiliyorsun. Veyahut da diyebilirsin ki bu tuşlara ben derin bir şekilde bastığım zaman, yani dibine kadar bastığımda bu tuşlar aktif olsun. Bunu da yapabiliyorsunuz. Yazılım üzerinden bunun kademeleri var. bir ile on arasında basım derinliğini kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Buradaki tuşlara hangi derinlikte basınca aktif olmasını kendinize göre özelleştirebiliyorsunuz. Omnipoint mekanik tuşların ana noktası burası. Yani basım derinliğini kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Mesela hızlı bir oyun oynuyorsunuz, Apex oynuyorsunuz. Burada tuşlar hemen basmanız lazım. Yani tuşları dokunduğunuz anda aktif olması lazım tuşlar. O zaman ne yaparsınız? Birinci kademeyi alırsınız. Tuşlara şöyle dokunduğunuz anda hop aktif olur. Böyle böyle yazıyorsunuzdur. Hani böyle böyle yazmayı seviyorsunuzdur. Hatta eliniz yanlışlıkla çarpınca tuşun aktif olmasını istemiyorsanız yazım derinliğini arttırabilirsiniz. Ne yaparsınız? sekizinci kademeyi alırsınız. Bu sefer tuşa tam basmanız gerekir. onuncu kademeyi alırsınız, tuşun dibine kadar basmanız gerekir. Birinci kademeyi alırsanız da tuşa ufaktan bir dokunmanız yeterli. Şöyle dokunmanız yeterli. Şimdi burada benim gözüme çarpan nokta ne biliyor musunuz? Bakın şurayı da çıkartayım. C T R L'yi de çıkartayım. Buradaki yön tuşlarını da çıkartıyorum. Çıksana lan.
Oğlum zor çıkıyor baksana. Bak burada ne görüyorsunuz? Sadece şu kısım, bak şu bölge beyaz switch, yani omnipoint tuşlara sahip. Diğer tuşlarımızın hepsi SteelSeries'in red switch'leri. Yani burada SteelSeries'in red switch'lerini görebiliyoruz. Atıyorum yön tuşlarında, F'lerde, sayılarda, ama yazı yazacağımız, Enter'a basacağımız, Space'e basacağımız, oyun oynayacağımız tuş bölgesi, yani şu bölge tamamıyla omnipoint. Bunun dışında bu tuşlar tam yüz milyon tıklamaya dayanık ki inanılmaz bir seviye. Yani yüz milyon tıklama, özellikle Logitech'e baktığımız zaman Logitech'in kendi switchlerinde yetmiş yetmiş beş milyon bir tıklama ömrü verirken Cherry M X'lerde elli milyon tıklama ömrü bulunurken dostlarım burada omnipoint tuşlarda yüz milyon tıklamalık bir ömrün bulunması çok çok iyi bir şey. Ve R G B'mize geldiğimiz zaman klavyemizin üzerinde fiziksel olarak burada modları ayarlayabileceğiniz modlarımız bulunuyor. Bunun dışında bunu kullanmayı pek ben sevmiyorum çünkü burada bir büyük bir yazılımımız var. Yazılım üzerinden SteelSeries Engine üç yazılımı üzerinden dostlarım siz buradaki klavyenin birçok efektini sağlayabiliyorsunuz veyahut da tuşlara tek tek istediğiniz renkleri sıralayabiliyorsunuz. Ve bakın tam şurada size bakan yerde U S B girişini görebiliyorsunuz. Buradaki U S B giriş kısmını beyaz bir aydınlatmayla SteelSeries burayı güzelce süslemiş ve güzel durmuş. Ama burada yapacağım bir eleştiri var. Tamam, buradaki U S B'nin amacı nedir? Mouse'unuzun buraya alıcısını takarsınız, kulaklığınızın alıcısını buraya takarsınız. Yani kasayla uğraşmak zorunda kalmazsınız. Bunu bunun için yapmışlar ama ben burada U S B üç sıfır görmek istiyorum. Ben niye yok abi? Ya burası U S B iki sıfır. Ben buraya U S B üç sıfır bellek takacağım. Sana ne? E sana ne? Ya U S B üç sıfır yapsana, gözünün çapağını yediğim. Bu klavyede eleştireceğim başka bir nokta yok mu? Var. Böyle pahalı bir klavyede en azından bana gelen inceleme ürünü de bu şekildeydi. Sizin alacağınız ürünlerde ne olur bilmiyorum. Türkçe tuşlar bulunmuyor. Bu klavye bin liranın üstünde, bunu Türk bir kullanıcı bin liradan fazla para verecek ve burada Türkçe tuşlar bulunmuyor. Okey, Türkçe yazabiliyoruz, sıkıntı yok. Yerlerini biliyoruz ama ben fabrikasyon olarak burada orijinal bir Türkçe tuş görmek isterdim. Bunu göremedim, üzüldüm. Üzüldüm. Dostlarım sonuca geldiğimizden bugün elimizde oldukça güzel bir mekanik klavye vardı. Eksilerini konuştuk, artılarına baktık. Özellikle bu klavye piyasayı gözettiğimiz zaman çok üst seviye bir mekanik klavye olarak karşımıza geliyor. Yani bu mekanik klavye çok üst seviye abi. Hani bunun dilinden anlamıyorsan bunu alma. O L E D ekranı seni cezbetmiyorsa, uçak malzemesi seni cezbetmiyorsa, omnipoint mekanik tuşlar seni cezbetmiyorsa alma. Çünkü bu mekanik klavye gerçekten lüks bir mekanik klavye. Böbreğim nerede lan benim?